Hepinize yeni bir pubg videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Eğer şu deliği tutturursam. Tutturdum. Bak gene elime palayı verdi. Bu arada ben palayı vermesini hiç sevmedim. Doğru söyleyeyim. Ne oluyor? Ay. Kanka M4'ün var mı? M200 mü? Gelmeyin, şarjör değiştiriyorum. Bekleyin beyler. Bir yarım saate gelirim, hazır olurum. Yarım saatcik. Heh, tamam, hazırım. Şimdi neredesiniz hocam? Şuradan sıkanlar vardı. Biri o arkadan çıktı. Biri buraya molotof atıyor. Biri bir şey atıyor. Oğlum 3 tane molotof ne la? Burada molotof fabrikası kurmuşlar sanırım. Ben de vurdum. İkinin bana gelmesi lazım bu arada. Bir molotof daha atayım, arkama da gelmez. Dur bir dakika, bir tane de senin kafaya atabiliyor mu buradan? Hah, sen de yan. Eğer sana geldiyse yan tabi de. Şimdi 3 leşimiz var agalar, tamam mı? Loot'umuz, her şeyimiz vesaire güzel. Ne yapabiliriz diye bir düşünüyorum. Tamam, bence bizim burada daha fazla yapabileceğimiz bir şey yok. Bende tüp var mı?
I got supplies.
Planör ne alakalı? Tamam, o kadar da değil de planör ne alaka? Orada bir uçan araba var. Alabilir miyim acaba? Yani yürek yemiş gibi oynarsam olabilir. Sabah kahvaltısında yürek bedava dağıtıyorlar diye de azıcık yedim geldim, bakayım iş yapacak. Sanırım işe yaradı, ben gidiyorum. Arabamı aldım kaçtım. Bu kadar yürek yeter hocam. Fazlası zararlı. <laughs> Bu arada sana zahmet aşağıdan videomuza bir like atarsan çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Bir dakika, dağda bot mu var? Hayır, benim niye UMP'de 30 mermi var, bir de o var. Oo, buraya sinsice tuzak kurmuş. Nereye kurdun lan tuzağı? Neyse, sana bir hediye bırakayım mı? Sana bırakacağım hediye bu kanka. Hadi görüşürüz. Hediyeni bıraktım kanka. Orada takıl azıcık sen.
Abi bot işte. İçimden dedim ki niye UMP ile sıktın Ferdi? Arkamdan buggy ile gelmeye çalışıyor. Kanka senin iki lastiğin yok ama sen bilirsin. Yani. Haberin olsun ha. Öyle bir şey deneyeceksen. <laughs> Ben şu arabanın da turbosunu bir anlasam var ya, çok çapçup gidiyor. Ha, bu arada bir çekilişimiz vardı. Yine bu videoda da var. Aşağıdan videomuza like bırakıp kanala abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Altına ID'nizi yazıp kendi Instagram adresinizi bırakıp beni Instagram'dan takip ediyorsunuz ve her videoda olan 120 UC çekilişine bu şekilde katılabilirsiniz. Bunu her videoda yapıyorum. Yani bence katılın. Bir şansınızı deneyin. Çıkar mı çıkabilir. Her gün birine veriyorum. Eğer daha önce çıktıysa bugün yine sana çıksa da yine yollayacağız. Sıkıntı yok yani. O zaman biz şimdi bir çekilişi açıklayalım. Gelelim. Şimdi gelelim yine çekilişimize. Start tuşuna bastım. Bakalım bugünkü şanslı kişi kimmiş acaba? Kayra Cem Olgaç'a çıktı ama maalesef şartları yazmamış. Kayra Cem Olgaç'a çıktı ama video like attığını, abone olduğunu söylememiş. Demek ki abone değil. O zaman bir daha çekeceğiz abi. Artık o da onun şanssızlığı diyelim. Ne diyelim bilmiyorum artık ama. Ve Akif Kerem'e çıktı hocam. Maalesef sen de kazanamadın. Tekrardan döndürüyorum. Ve bu sefer kime çıktı? Survivor Ed'te çıktı. Hemen ID'sini kopyalıyorum. 120 UC'yi sepete ekle. ID'sini buraya yazıyorum. Sepetime git diyorum. Mevcut bakiyeyle öde diyorum ve evet diyorum. Ve şu anda hesabına doğru yola çıktı. Siz çekilişi büyük ihtimalle izleyip geldiniz, tamam mı? Ben de hala aynı yerdeyim. Çünkü çekiliş kısmını ben videoyu bitirdikten sonra çekiyorum, çaktırmayın. Şimdi abi videoda çekeyim desem geliyor biri beni vuruyor falan. Değişik değişik sıkıntılar çekiyoruz. Gerek yok. Şimdi bir dakika. Şöyle geldim. Şunu bir topla. Ha, buraya gel. Loot var mı bunda? Yok. Onun sonra Ferdi yukarıya kaçar. Selamun aleyküm. Kolay gelsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yuh maşallah. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz agalar? Kolay gelsin, iyi yılanlar.
Erdem,
Efendim?
Erdem,
Efendim?
ben kimim?
Sen kimsin? Kesin benim çok büyük bir hayranım değilsin.
Ben senin dostunum.
Sen benden ne istiyorsun? Heh. La konuşsana. Ya yayına gelince ghostlamayı biliyorsun. Şurada 2 dakika konuşamıyor musun sen? Senin kafanı. Bu değil de burası villa gibi bir şey oldu da gelen giden burada takılıyor. Hocam yeni sezonda istiyoruz biz böyle bir şey.
Burası resmen bir harika.
Şimdi benim 7 dakikalık bir doğma kartım var, tamam mı? Ben birazcık yürek yedim. Şu aşağı evdeki arkadaşı vurmaya gidiyorum ya. Bugün birazcık fazla yedim. Kafa yapıyor. Şunu bir vuralım. Bu evde biri vardı çünkü, yanlış hatırlamıyorsam.
Beyler bozuk çıktı yediğimiz yürek. O yüzden bizimkini kullanacağız. Şimdi o arkadaşın yanına tekrardan gideceğim ama yılan Ferdi yüreğiyle. O nasıl oluyor diye sorgulamayın. O az önceki çürüktü. Şimdi sağlamla gideceğim bak. Sağlamla gidiyorum. Elimdeki ne abi? UMP. Tamam bak seyret. Seyret abi ben de bu sefer. Evin dışında mısın, içinde misin onu merak ediyorum ben. Çatısında. Gel. Bak bu da yılan Ferdi yüreği kanka. Nasılmış? Bence çok güzeldi. Eyvallah eyvallah. Ne demek ne demek, teşekkürler. Benim bir lootum vardı burada ya. Nasıl vurdum ama gördünüz mü? Ya. O az önceki bozuktu chat. Şey yaptım. Değiş tokuş yaptım. Vurdum. Beyin bedava. Var mı şöyle beleşkil bakıyorum. Yok gibi duruyor. Beleş drop var orada bir tane. Ya lazer yok mu ya? Kendimde de yokmuş. Dur. Şimdi ne yapalım biliyorsunuz mu? Dur. Şu arabayı bir çağırayım. Şu şeyi bir alalım. Drop'u alalım. Beleş bir drop var şurada. Ondan sonra yukarıya tekrar çıkarız. O drop'u Gatka'ya mı attım? Bak onu demeyeydin iyiydi. Size sıkıntı yok. Çok kolay olacak bunu almak. Ay senin avgunu var ya. Ya şu silahı görünce ben nefret ediyorum ya. Görmek istemiyorum. Çık git hayatımdan ya. Neden abi neden? İstemiyorum seni. Ya tamam şimdi avgu gene şey olarak nasıl söyleyeyim? Şunu topla. Uzi'ye oranla AUG'u seviyorum. Kulenin tepesi dolu mu? What dedin gülüm? Tabi böyle bir şey mi varmış? Ben gidiyorum. Kulenin deposu ne alaka? Drop'ta bir fight var bu arada. Bu arada buranın full olduğunu şu an gördüm. Yuh. Öldüreydin. Sana zahmet olacaktı ama bir tık. Bir dakika ben şu arabayı bir evin arkaya koyayım. Tamam önce bir cam basalım abi. Sonra arabayı düzeltiriz. Şu an sırf cam basmadığım için ölebilirim. Hem de bir araba var. Tamam durmadı okey. Şunu bir döndürelim chat de kaçarken kaçamayız böyle. Sıkıntı olur. Adam varmış zaten, kaç hiç uğraşma. <laughs> Oha arabamın dumanı çıkıyor. What dedin gülüm?
Ferdi kaçar. Benim araba ne ara bu kadar hasar aldı ya? Hayır, ben sadece arabayı bir tık çarpmış olabilirim yere. Yere nasıl çarptığımı sorgulamayın. Ben de bilmiyorum. O farklı bir konu hocam. Bu arabayı şöyle koyalım. Burada dumanı var diye millet bu araba patlak bırakmış sanar. Bizim burada olduğumuzu asla kimse bilemez. Tabii evin içinde biri varsa o ayrı konu. Değil mi kanka? Benzin bidonunu da alayım da sonra kafamda patlatmasınlar. Tamam, lootumuz mis gibi mi? Evet, ne yapıyoruz? Koltuğumuza geldik. Rahat bir şekilde uzanıyoruz. Yılan yap Fatih ol. Müşteri geldi bu arada. Hoş geldin ve bay bay. Yani UMP'yi birazcık güzel döndürdü bu arada, yalan yok. Şimdi bir dakika, benim 5 kitim vardı ama önce kiti basayım. Böyle bir orada bir ufak şey oldu. Çaktırma kör olduk. Ufacık bak. Bak ufacık şeyi büyütüyorsun ama ayıp. Büyütme kanka, ufacık işte ya. Ayıp beyefendi. Ben ufacık diyorum, sen büyütüyorsun. AM4 en sevdiğim. Versene. Şimdi şu alanda 18 kişi var, tamam mı? Bende 6 leş var. Okey, eyvallah. Alanın kapanmasına da son 20 saniye var. Ben açıkçası bu alanın şu evde bitecekmiş gibi bir hissettim. Ama bilmiyorum. Alanı versin. Ona göre alandan bir yer alıp ben artık killleri çekme moduna geçeceğim. Abi. Beni biliyorsunuz ki ben son alanda kill çekmeyi seven birisiyim. Alanı bana verdi. Kanka şimdi bir şey diyeceğim. Alanı bana verdiğin için ben mutlu olamıyorum. Niye biliyor musun? Aga bu alan çok saçma ama. Burada bir yerde. Bak tam orada bir yerde. Bir tık yukarıya çıksam görebilir miyim acaba? Pek sanmıyorum ama deneyeceğim. Sen nereye geliyorsun bana doğru? Bak bana gelme, arkandan buz M4 atarım ha. En az birinin değmesi lazımdı bana göre. AVM'li ne oldu? Ezildi mi? Arkamdan bir ses mi duydum? Umarım yanlış duymuşum. Tam şurada. Göremediği adama sıkan Ferdi. Hem sola hem sağa denedim de yemedi. Neyse, sıkıntı yok abi. Yerim şimdi eyvallah güzel de sanki böyle şu suların oralardan falan biri beni sıkıp vuracakmış gibi duruyor ya. Ben ne dedim? Nereye geçtim? Cama bakayım.
Oraya bir yere geçti. Bak dediğim şey buydu işte hani. Dedim ya kesin beni arkamdan biri vuracak. İşte bu o arkadaştı. Şöyle bakıyorum bir şuralara kimse var mı diye de gözükmüyorlar. Buradaki arkadaş ne yapıyorsun be ya? Alan sende, keyif sende. Azıcık da o keyiften bana versene. Tepede niye kimse yok? Ben onu anlamadım. Yani normalde benim şu tepeden çok rahat beleş bir kill çekmem lazım. Bir tane yedi bu arada. Hadi be kanka artık ama sen de bir öl daha. Ne? Şuradaki ne yapıyor? Ben hanginize sıkacağım şu an şaşırdım ama. Şu an harbi beynim error verdi. Bir dakika düşünme hakkımı kullanmak istiyorum. Mermi bitti 556. Evin içinde vardı değil mi ya? <laughs> Bence evin içinde var. Çünkü o adamda fazlasıyla mermi vardı diye düşünüyorum. Hocam alabilir miyim şuradan 556? Adamsın sen, eyvallah eyvallah. Bak benim için gördünüz mü ne kadar çok loot yapmış öyle. Şimdi hala 9 kişi var. Ne oldu? Birazcık hasar kastık bu maç. Devamı hala yok. Artık seni bir alalım kanka, yeter. Sen hakkını kullandın. Ve benim yavaş yavaş ince ince tatlı tatlı oynamam gerekiyor da nasıl yapacağız? Bir dakika. Soluma hiç güvenmiyorum şu eve. Niye açık? Der mi? Pek sanmıyorum. Şöyle bir şey deneyeceğim. Boost'umu basacağım, uçarak direkt şu eve kafa atacağım. Uçamayınca gelen pişmanlık. Kanka sen orada dur. Ben de burada durayım. Birbirimize hiç bulaşmayalım.
Nerede bu? Tamam, seni aldım. Biri altımda, evin içinde. Ne de aldım. Son bir kişi kaldı ve taşın arkada. Buradan oraya bomba atma ihtimalim yüzde kaç? Deneyelim abi. Hop. Bir dakika. Bak bana. Azıcık kendine güvenme bak. Değmiyor. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Fasulye. Bombayı versene bana. Tamam. Bir dakika. Şunun avantajını kullanabilir miyim? Görüşürüz. Tertemiz 10 leş win. Bak. Çok kolay, çok rahat, çok profesyonel abi. Hiç kendimi yordum mu yok. Sakin, relax oynuyorum. Hani dedim ya size ben. Maç sonu kill çekiyorum abi. Maç sonu cidden daha güzel. 10 leş win'e sence As Ligi'nde kaç puan verir? Yaklaşık olarak 4400 puandayım sanırım. Ben tahmin ediyorum. 10 leş maç güzeldi. Vurduğum kişiler de güzeldi. Rank iyiydi falan dersek 36-37 bekliyorum açıkçası. Bakalım. 37 puan. Bereket versin. Bak bu kadar kolay rank kasmak ya. As liginde bile birazcık sakin olursan Fatih olabilirsin. Ama yanlış yürekleri yemeyin. Hani maç başı benim yediğim gibi. Neyse, umarım video size gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kaçıyorum. Bay bay.